Hello.
Merhabalar.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Ne oldu?
Üşüyorum.
Biz de hep bir düşme halindeyiz. Bugün Burcu Hanım'la birlikte ve Arjin Hanım'la birlikte. Arjin Hanım yine önden önden kaçıyor. Kameralara görünmek istemiyor. Merhaba de bari.
Ay çok uzaktayım, duymazlar.
Şimdi İzmir'de İstinye Park'a geldik. Ben buraya ilk defa geliyorum. Burası yeni açıldı ve ben hiç gelmemiştim. Bu sene de geldik, bakalım nasıl bir yermiş. Şimdi Karaca'ya geldik. Çok tatlı şeyler var. Muhteşem. Şu vazoların güzelliği. Wow. Harika şeyler var. Ne diyorsun bebeğim, söyle.
Şöyle bir iki dekoratif, mesela şu falan güzel olmaz mı benim şeyimin üstüne?
Hı? Neyin?
Konsolumun.
Muhteşem olur.
Bir tane alayım böyle bir iki bir şey. Hoşuma gitti.
Al. Fiyatları nasıl?
Bu gayet normal. 130 TL.
Ha. Vallahi çok güzel Burcu.
Yani buraya şu an girmeyeceğiz.
Evet.
Sonra
Burası mağazanın içi kızım. Değil mi Burcu?
buna yemek, anne yemek.
Hayır. No. Yemek salonu mu burası?
Bakalım no. Değil. Evet yenge, evet teyze. Bir sokak düşün. Birazdan mağazalar devam edecek.
Hemen midyeyi görünce atladık ve midye yiyeceğiz. Çok meşhur bir midyeciymiş. Sıcak sıcak yiyeceğiz şimdi midyelerimizi. Bir de bir şey daha söyledik. Burada resmi yok. Şimdi birazdan göstereceğim size. Midye tava.
Midye tamam.
<laughs> Hayır, kızartılmış dedi değil mi? Bir de onu deneyeceğiz.
Evet.
Ama çok güzel yapmışlar bakın. Midyelerimiz geldi. Şöyle bakın. Yuppi. Yuppi yuppi yuppi. Paşa Bahçe'ye geldik. Çok güzel şeyler var burada da. Zaten Paşa Bahçe yani tartışılmaz. Çok güzel bir lamba. 2450 TL. Arjin sen de odana dekor tarzı bir şeyler bakabilirsin.
Türkiye'deki odama.
Hayır, Kanada'daki.
Türkiye'deki istiyorum.
Türkiye'deki odana önce bir şey alalım canım benim. Zara Home'a geldik. Hi.
Aa, çok tatlı. 199 TL. Oda parfümlerine bakıyoruz. Biliyorsunuz bizim Carrefour Laval'da Zara Home vardı ve kapandı. Çok üzüldüm. Hep oradan alıyordum. Şimdi buraya gelmişken alacağım. 399 TL'den 299 TL'ye düşmüş. Şöyle bir tane ben, bir tane de Burcu alıyor. Bu şekilde. Yasmin çiçeği. Beyaz yasmin. Şimdi Starbucks'a geldik. Ayşe sıraya girdi. Birer kahve içeceğiz. Yoruldum şimdiden. Çok kalabalık. Burcu, hiç aldıklarımızı da göstermedik ya. Çok güzel şeyler aldık. Burcu'yla birlikte Karaca'dan ve Zara Home'dan çok tatlı dekorasyon şeyleri aldık. Ay, acaba dursak mı? Şu kuşu söyleyeyim mi diyelim? Of, güneşe bak. Şimdi sizi muhteşem bir yere getirdim. Evet, bu bizim eve gelmeden olan bir tepe. Hemen şurada aşağıda otel var. Daha önceki gelişimizde de çekmiştim zaten. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şapkayı çıkar. Şöyle güneş batmak üzere, muhteşem bir manzara. Çok yanaşma, ayağın kayar. Gerçekten çok güzel değil mi Arjun? Cennette miyiz, neyiz ya? Şimdi biz eve geldik. Şöyle bahçemizde güzel bulgur pilavı, taze fasulye, salata.
Ayna bu ne?
Bunları afiyetle yiyeceğiz.
Yapışkan bir şey var burada.
Ne var Rüzgar?
Baksana yapış.
Gel bakayım, gel bir merhaba yap. Video.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bakayım.
Abone olmayı unutmayın. Yoksa rüyanıza girerim.
Ay, oranın ne var? Bir şey yok. Rüyanıza girerim.
Rüzgar.
<laughs> Kulübüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz daha çok yolun başındasınız bebeğim.
Şimdi biz bugün Çeşme'ye geldik. Çeşme, Çeşme.
Bekle bizi Çeşme.
Bir kez şuralarda bir yere park ettiydik. Hatırlıyor musunuz?
Şimdi Çeşme'deyiz. Biraz Çeşme Marina'yı geziyoruz.
Ben sizi bırakıyorum burada.
Ardından Alaçatı. Ay, çok tatlı şeyler var.
Biz bir tane nereye gel? Aa, okey, burayı kapatmışlar. Önce şurası açıktı. Oradan buraya geçiliyordu. Okey. Ay burası çok güzel. Bak burada çekeceğim seni.
O anne burası çok güzel gözüküyor.
Evet, burası çok güzel Arjun.
Girelim mi?
Çok güzel şeyler var.
Evet, sonra gidelim. Gelelim işte.
Sonra fotoğraflarını çekeyim. Après. Şu bar çok güzel bak.
Geldin mi? Evet. Burada da evet mi yani geldin mi?
Ne evet. Neye geldik mi?
Buraya, bu bara.
Ege. Hayır.
Aa, evet dedin çünkü.
Hayır dedim, çok güzel değil mi dedim.
Aa.
Belki girilmiyor olabilir mi acaba? Şöyle tekneleri göstereyim. Şu an tam Çeşme Marina'dayız. Şu evin tatlılığına bakın ya. Ama şu an galiba burası otel. Şöyle.
Çeşme.
Mukiş.
Evet.
Nasıl? Güzel değil mi buralar?
Buralar güzel. Şu an Çeşme Marina'dayız.
Biz tam, ama biz tam diyorum. Biz her sene illa buraya bir geliyoruz yani.
Evet.
Vazgeçilmezimiz.
Bu sene de Arjun için geldik. Arjun 3 yıldır gelmiyordu.
Aynen.
Öyle işte biraz gezinip buradan Alaçatı'ya geçeceğiz.
Sonra Alaçatı'ya. Hocam keyifler yerinde mi?
Süper. 10 numara 5 yıldız.
Hava da çok güzel ama iyi bir havada geldik ya.
Hava da çok çok
Güneş öğlen de çok sıcak oluyor.
şu an var ya müthiş müthiş bir klima.
Değil mi?
Çeşme. Çeşme niye Çeşme?
Aynen, çok güzel ya.
Çeşme havasıyla, kuru havasıyla, nemsiz havasıyla ünlü.
Değil mi?
Çeşmeyi Çeşme, normalde Çeşme'de ağaç yoktur pek fazla.
Hı hı.
Yeşillik yoktur. Neden? Nem az olduğu için.
Evet.
Nemin olduğu yerde ağaçlar olur. Çam ağaçları mesela.
Doğru.
Efendim oğlum.
Toprak, merhaba yapsana.
Merhaba.
<laughs> Yakışıklım bak bir görsünler seni şöyle. <laughs> Halasının kuzusu. Şurası ne tatlı. Tuzu biberi. Tuzu biberi.
Yani it's a restaurant.
Bana mı diyorsun?
Gel
Ay halasının kuzusu. Bu da aynı Arda gibi böyle 2 metre boyu var.
Evet.
Bakar mısınız? Yetişemiyorum artık. <laughs> Ben tutamıyorum kamerayı.
Öyle mi? Ver ben tutayım o zaman.
Vallahi sen tut. Bak, bak şimdi ben görünmüyorum. <laughs>
Yanımda yavru kuş gibi.
Ay halasının kuzusu. Çeşme Kalesi burası. Şimdi normal böyle bir sahile çıktık. Sahil boyu yürüyeceğiz. Kordon boyu.
Eller yok, yumuk yumuk. Ojenin tırnakları nerelere bir nasip su avucum basırlar.
Şimdi el işleri satan böyle güzel tezgahlara geldik. Yağlar. Arjin bak sen hep soruyordun ya. Bunlardan bahsediyordun. Çok tatlı. Ay ne tatlı ya. Şimdi dondurma almaya geldik. Çok güzel dondurmalar var. Gelin takılara bakalım şuradan. Alaçatı sokakları her zaman tıklım tıklım. Sözde üst tarafta iyi falan dedik ama bura maşallah. Çok kalabalık. Şuna bak. Başına koyma kolları. Şimdi güzel bir mekana geldik. Bir şeyler içeceğiz.
Evet, şimdi bir şeyler içeceğiz. Burada şu güzel bir mekan, atmosfer güzel. Alaçatı'da bir yerdeyiz, müzik güzel.
Müzik güzel.
Gece güzel. Funda güzel.
Muki güzel.
<laughs>
Hocam.
İyiyim.
<laughs> İyi misin?
Vallahi.
<laughs> Ne söyledin? Ne içeceksin sonuçta?
Ben soğuk kahve içiyorum.
Latte içiyorsun.
Tercihim o. Alkole karşıyım.
Tamam. Çok iyi. Bu çok iyi. Peçete getirebilir miyim? İçeceklerimiz geldi. Hadi.
Sen de olmaz ki sen iki elinde şey.
Bir.
Pardon, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet.
1, 2, 3, 4.
Benimki olmadı. Ben çok yukarıdan yaptım.
Bir daha, bir daha olmadı. Olmadı, bir dakika. Ben de ortalayamadım.
Ay dehşetler.
Hadi. 1, 2, 3.
Bakayım artık bir daha. Çok alakalı.
Artık eve kaçıyoruz. Bayağı bir vakit geçirdik. Şu an saat 12:34 oldu. Ve sokaklar birazcık sakinledi. Biz de artık kaçıyoruz.